Ardha Chandra Asana yarım ay duruşu için matımızda Vajra Asana'da otururken, elmas duruşunda otururken Satanga Asana duruşuna geçiyoruz. Satanga Asana'da hizalanmanızı yaptıktan sonra ellerinizi bir el boyu kadar öne yerleştirin ve sol ayağınızı iki elinizin arasına getirin. Dilerseniz burada sol ayağınızı getirirken sol kolunuzu kaldırıp sol ayağınızı getirdikten sonra sol eli yeniden yere yerleştirmeyi deneyebilirsiniz. Eğer bacağınız gelirken zorluk yaşıyorsanız. Kalçanızı yine aşağı ve öne doğru itiyorsunuz. Bu sefer nefes alırken bakışlarınız karşıda, nefes alırken kollarınız önden yukarıya doğru yükseliyor. Nefes verirken ekstansiyon yaptırıyorsunuz biraz daha sırtınıza. Ardha Chandra Asana yarım ay duruşu. Duruşu ne kadar derinleştireceğinize kendiniz karar verin. İsterseniz biraz daha gidiyorsa eğer kalçanızı ileriye ve aşağı doğru itmeye özen gösterin. Duruştan çıkmak için nefes verirken iki elinizi sol ayağınızın içine ve dışına yerleştiriyorsunuz. Sol ayağınızı sağ ayağınızın yanına götürdükten sonra kalçayı topuklara yaslayıp alnınızı mata yerleştiriyorsunuz. Hasta Balasana çocuk duruşunda dinlenebilirsiniz. Dinlendikten sonra diğer bacağınız için Ardha Chandra Asana duruşunu uygulamayı unutmayın.